Güvenliğimizi ne şekilde etkileyeceğini burada çok değerli konuşmacılarımızla konuşuyor, değerlendiriyor olacağız.
Mesele terörle mücadeleye gelince aslında e, işin anahtarı e, istihbarat.
Dijitalleşmenin bir ayağı da insan. Eğer biz e, insanlarımızın dijital okuryazarlığını arttıramazsak, ne kadar iyi hizmetler versek bile o hizmetlerin kullanımı konusunda e, sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Eğer kendinizi ve düşmanınızı tanıyorsanız zafer büyük bir olasılıkla sizindir.
Yapay Zeka Enstitüsü kurmak için girişim başlattık.
Savaşı ve mücadeleyi çok daha adil, çok daha eşit, çok daha lehinizde cereyan edecek bir hale getiriyorsunuz.